Bak muzu görüyor musun muzu? Baskın masanındır. Baskın masanındır. Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bir başka V R videosuyla daha karşınızdayım ve bugün sizlerle birlikte Hitman üç V R Reloaded oynayacağız. Yani aslına bakarsanız Hitman üçün V R versiyonu oynayacağız. I O Interactive'e buradan teşekkürlerimi sunayım. Hatta ayrıyetten bir teşekkür sunmam gerekiyor kendilerine. Çünkü yeni içeriklerinin hepsini neredeyse bana yolluyorlar. Aslına bakarsanız Hitman üçün V R versiyonu bana çok daha önceden yollamışlardı PlayStation V R iki için ama PlayStation V R ikim olmadığı için oynayamamıştım ama Quest için de yollamışlar sağ olsunlar. Birlikte bugün deneyeceğiz. Ben böyle sıkıcı bir gameplay yapmak istemiyorum. İşte aman şunu öldürebildik mi falan tarzıyla birazcık çevreyle etkileşime girmeye çalışacağım. Salak salak hareketler yapacağım. Bu bağlamda da sizler de eğer Quest üç sahibiyseniz alıp almama kararınızı verebilirsiniz. Biraz pahalı oyun bu arada, otuz dolar. Bir tık pahalı ve merak ediyorum acaba Quest üçten nasıl çalışacak? Bu arada Quest üçten de ilk böyle gerçek kaydımızı yapıyoruz diyebiliriz. Bakalım nasıl olacak çünkü bu kayıt çok önemli. Çünkü bu kayıt <laughs> Batman Arkham oyununun kaydının kalitesini de birazcık düzeltecek. Vallahi şu an için çok akıcı değil ama başlayalım bakalım. Vallahi Hitman bayağı oynadık. Switch ikide denedik. D L C'si çıktı denedik falan filan derken I O Interactive hiç sağ olsun beni boş bırakmıyor. Bakalım bu nasıl olmuş. Ama tabii çok şeyle bir işim yok. Hani hikayedir bilmem nedir falan. Zaten birebir aynı Hitman oyunu. Birlikte V R tutorial'a falan ihtiyacım yok. Biz zaten bu işin... O zaman şu On the Top of the World oynayabiliyor muyum direkt? Tamam, bunu oynayalım. Hem şöyle bir çevreyi görelim. Sinematik ne durumda? Sinematiği şey tarzında izliyoruz. Tamam, birazcık zordan V R'laştırılmış hani.
You will find Marcus Stuyvesant near the building's signature art installation.
Sinematiğin içinde değilsiniz. Sinema böyle direkt sinema ekranındaymış gibi izliyorsunuz. Benim çok sinematikte bir işim yok.
While a paranoid Carlo Dubai, you say.
Sağlıklı bir şekilde oynayabileceğimize inanmıyorum ama. Ooo!
Today is the inauguration of the scepter, and the ceremony is well underway.
<laughs> Kuleye bak, Minecraft kulesi o. <laughs> Grafiklere bak. Ama normal çalışsın diye herhalde yüksek çözünürlükte <laughs> çalışsın diye biraz <laughs> downgrade etmişler ama.
You will find Marcus Stuyvesant near the building's signature.
Evet, geldik bakalım.
forty-seven, do you copy?
Böyle internette şey tarzı yorumlar görmüştüm.
Are you in position?
I'm heading towards the point of entry.
İşte bazı noktalarda kapı falan açmak için şey gerekiyor.
Get back to me when you're there.
Elini açamıyorsun, tuşa basarak şey yapıyorsun falan tarzı bir şeyler görmüştüm. Hey! Özgür kuş. Evet, ufak bir kamerada kesilme olmuş. Nedenini anlamadım. Daha acemiyim bu V R konusunda. Bunu ben bırakmak istiyorum. Lütfen bırak. Pozisyon aldık.
forty-seven, the inauguration.
Tamam. Bu arada böyle olunca da motion sickness beni bayağı kötü yapıyor ama dur bakalım ne kadar dayanabileceğiz.
Once you've infiltrated and get your bearings, I'm sure there must be floor plans somewhere.
Understood.
We need absolute focus on this one.
Ne o?
If Ingram and Stuyvesant are alerted to our presence, we may lose them.
Oy. <laughs> Klasik envanter buradan. Buradan mı alıyoruz?
We are so close, forty-seven.
Tamam.
Don't worry. They're not going anywhere.
Hiçbir yere gidemezler abi, ben hallederim. Tamam, buradan şu zopaları alabiliyor muyum mesela? Ben bu zop zopa değilmiş, merdivenmiş bu. Hiçbir şeyle etkileşime geçemiyoruz.
Tamam. Hadi oğlum. Ne oluyor oğlum? Biraz geriye mi şey yapmam gerek? Heh. Zor oldu ama çıktık. Burada bir şey var mı? Yok. Bu ne? Bir şey yapamıyorum. Burada bir şey. Aha. Ne o, disguise mı? Tamam. Oo, değiştim ama ne, neye dönüştüm acaba? Ashen Suit olduk. Tamam şöyle. Ve o meşhur yere geldik. Bütün o grafiksel <laughs> şovun yapıldığı yere aslında ama tabii şu anda pek grafiksel bir şov yok. Bu neymiş? Aldım ama bakamadım. Niye bu? Abi hiçbir şeyle etkileşime geçilmiyor ya. Gel, enseye bir tane. E abi nasılsın abi? İyi misin abi? Vallahi zor biliyorum. Çalışmak zor iş. Burada senin de zor tutuyorlar ama. Pardon. Şş, pardon. İyisin. Sıkıntı yok. Elim kaydı. Şey yapma. Çok abartma. Çok abartılacak bir şey yok. Hemen de kızıyorsun ya. Bir problem yok. Yanlışlıkla oldu. Her şey yolunda. Her şey yolunda. Merhaba. Oha. Abla yok, yok ettin onu. Merhaba. Merhaba güvenlik kardeş. Nasılsın?
Head down if you want to stay alive.
Ne?
Roger, Command. Nothing tangible.
Ben orada değilim abicim. Onu ben sana söyleyeyim. Ben orada değilim. Merhaba kardeş. Uuu. Mekana bak. Sen misin lan hedef? Yok değilsin. Burada değildi o ya. Yukarıda bir yerdeydi hatırlıyorum ama. Bayağı da oldu bu bölümü oynayalı ya. O yüzden hani ezbere de gidemeyeceğiz. Öyle takılmaca yani. La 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 la. Ben kesinlikle katil değilim. Paralı asker hiç değilim. Ajan da değilim. La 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 la. Merhaba beyler. Nasılsınız? İyi misiniz beyler dedim ama kusura bakma hanımefendi. Böldüm ama. Hadi bakayım içkinize ilaç katabiliyor muyum? Ha, o zaman şey gerekiyor ama e, kılık değiştirmem lazım değil mi? Ben hop ben Eee me Eee, aldım abi, kusura üç dolarını aldım vallahi. Vallahi çaldım. Ne bu şimdi, sanat mı bu? He? Bana bana söyler mi? Bu, bu, bu mu sanat yani? Çakayım mı ağzına? Yok çakmayacağım. Hadi sana çakmayacağım. Abi sigara mı içiyorsun? Burada içilmez ama kapalı alan burası. Neyse ona da vurmayacağım. Burada neler varmış? Bir bilgilendirme. Aynen öyle.
Server room near the Sheikh's personal reception.
Uf çok kasıyor oyun ama kayıtta olduğum için de olabilir ama böyle oynamak ilginç ya.
If you can gain, might be able to recover useful intel from it.
Yani <laughs> etrafla dalga geçmek için güzel ama o tam immersive yok çünkü V R'ı biraz şey yapmışlar.
You'll have to work together to hack the system, but it's our best shot.
Hani sürükleyip bırakmış gibi olmuş. Direkt olarak bir eklenti olduğunu söylemek zor. Bir ilaç milaç katabiliyor muyum? Ama daha katamam ki. Potion bulmam lazım değil mi? Şuradan bir girelim. Staff. Ben staff değilim değil mi? Ha, tuvaletmiş burası ya. Evet. Bunu mesela çok eleştirmişlerdi. Ha, gerçi böyle de yapabiliyoruz. Yok yapamıyoruz. Yapabiliyor muyuz? Yo, elle de açılıyor. Ama yine o tutup kapıyı açma şeyi yok ya. Hmm, bunlar iki kişi burada. Niye bu, niye? Amacınız ne lan sizin burada? <laughs> Çok kötü denk gelmişler ya. Buradan aslında staff kıyafeti alıp bayağı işimize gelebilir ama çok kötüler ya. Dur bakalım gideyim direkt.
Biraz da başım dönmeye başladı. Merhaba güvenlik kardeş. Nasılsınız, iyi misiniz? Hop, elindeki şeyler yok olacak, ben biliyorum. Merhaba. Vay be, ne güzel manzara değil mi? Merhaba dostum, beni tanıyor musun? Ben seni tanımıyorum. Neredeydi o? Orada. Geliyorum oğlum, beklesen. Pardon ablacığım, şöyle geçeyim. Of, grafiklere bak. <laughs> Vallahi Minecraft gibi. Tamam. Ee, arkadaşlar canınızı sıkmak istemem ama orası duvar. Haberiniz olsun yani. Bildiğin duvar yani orası. Sadece seçili personel girebilir. Şöyle bir şey gördüm ama dur. Dur yapma. Sıkma. Sıkma. Allah kahretsin. Tamam. Sakin. Her şey yolunda. Lanet olasıca. Gel. Şöyle ben bir kılık değiştireyim. Her şey yolunda, merak etme. Gel gel gel. Abi. V R'da da. Ama bu mekan da güzelmiş yani. Buraya bırakacağım bunu ama. Biri var mı acaba? Ulan buraya da bırakılmaz bu. Neyse ben olduğu gibi bırakayım bunu ya. Bunlar kalsın burada. Bunlar iyi burada ya. Beyler siz çok şey yapmayın. Çok şey yapmayın. Ses etmeyin. Benim adam nerede? Benim adam hemen şurada. kırk metre ötemde. Gel. Kapatayım da. <laughs> La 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 la. Her şey yolunda. <laughs> Tabii kimse bana bir şey demiyor değil mi? Ben normal iyiyim. İyiyim yani. Bakalım. <laughs> Vay. Vay kimleri görüyorum. Vay güzel kardeşim benim. Saçlara bak, saçlara bak hele. Ne haber abi?
Excuse me. The sun is still not as it should.
Lan sen nereden çıktın? Silah ver. Silah lazım. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Her şey güvende. Bu oyun böyle oynanmaz bu arada. Ben birazcık aksiyon olsun diye sizlere şey yaptım. Silah kullanımı falan fena değil bu arada. Harbiden silah kullandığınızı görüyorsunuz yani. Bakmayacaksın herhalde buraya. Yok canım. <laughs> Profesyonel hitmenci kardeşlerim, lütfen beni yargılamayın. Amacım çünkü profesyonel bir şekilde Hitman oynamak değil. Sizlere eğlence sunuyorum. <laughs> Görebileceğiniz üzere arkadaşlar, yani Hitman'in V R versiyonu ve çok salakça, her zamanki gibi çok salakça. Eğer ki V R'da böyle farklı bir eğlence istiyorsanız indirim döneminde bakabilirsiniz ama ana deneyim olarak düşünmeyin. Merhaba. Ben oradan çıkmadım. Hiç onu dert etmeyin. Şurada bir arkadaş var, onu ben bir tanışmak istiyorum.
One fuse left in the fuse box.
Beyler yukarı bir merdiven olması lazım. Bir arkadaşı arıyorum. Ama nasıl yapsa?
Demands perfection.
Oo, levyeyle milleti dövsek mi? Aslında var ya ne keyifli olur var. Dong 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 ama üç kişiler ya şimdi. Buradan tırmanabiliyor muyum? Merhaba.
Merhaba. Nasılsın? Senin keyfin yerinde mi? Bak muzu görüyor musun muzu? Gerizekalı seni. Bana sorun çıkarır. Gel. Şunu ver. Vallahi kankam kusura bakma vallahi aradı. Oh shit. Lan sen nerede? Allah kahretsin. Sen kal orada. Nasılsın? Hiç planda sen yoktun. Seni ben hiç plana koymamıştım. Seni de koyalım gel. Sen nereden geldin? Benim amacım sizi vurmak değildi. Al seni de koy. Heh. Koleksiyon yaptık. Çok güzel. Bence gayet güzel. Muzla dövdüm adamı. Sonra bir arkadaşla daha görüştük. Güzel. Merhaba. Az önce arkadaşını öldürdüm ama çok şey etme, tamam mı? Sakın çok canını sıkma. O olur öyle arada. Falan filan yani. Bu çalışıyor mu lan? Merhaba. Hop. Geçemez miyim? Pardon pardon pardon.
I don't know you.
Doğru doğru pardon. Gidiyorum abi. Sıkıntı yok.
That was your final warning. Stand down, sir.
Yapacak bir şey yok. Arada oluyor biliyor musun? Yani bizim meslek de böyle ooo, oo. Adam koleksiyonuma başka bir şey eklemeye gidiyorum. Adam koleksiyonu. Adam. Adam gitmiş. Adam niye gitmiş? Gel. Ha, görme. Heh, adam koleksiyonuma seni de ekleyeceğim ama sen beni bırakırsan bu iş hiç bitmez. Sen beni hiç bitiremezsin. Abi yerde keleş var, bu nasıl bir görev? Houston bir problemimiz var. Abi işte ben dedim sana, bana hiç bulaşma bana dedim ben sana. Full mü? Lanet olsun, seni koyacak bir yer yok. Seni buraya bırakmak bu durumundayım. Çok kişisel algılama. Her şey yolunda. Ben sizdenim ha. Merhaba. Merhabalar.
Stand calm.
Merhaba. Merhaba beyler. Her şey yolunda. Geliyorum oğlum. Vallahi geliyorum. Vuracağım oğlum. Seni vur. Bak normalde bu videoda amacım seni öldürmek değildi ama çok kastım. Çok çok bayağı sinirim bozuldu yani. Bakalım. Ah bacaklarım bacaklarım bile kasılmış. O silahı indir yalnız, onu çok şey etme.
How are you?
İyi vallahi, senden ne haber? Ben de çeviri yapayım size dedim. Merhaba beyler. Herkese selam veriyoruz. İşimize saygılıyız. Süpürge bozulmuş. Süpürge. Merhaba beyler. Oha çok güvenli lan adam. Acayip güvenli.
That's calling.
Yuh.
Just keep 'em coming.
Selam Pampa. Seni takip edeceğim oğlum. Bir şey demedim, bir şey demedim. Ya dedim ne güzel işler iş, işler peşindesin dedim. Çok güzel. Lan git bir köşeye git de.
No need to panic.
Oğlum adam şeyi açık, oyunu açık unutmuş oğlum, kapat şunu lan. Gel gel sen gel. Niye dikkatini çektim ki onun?
Hey, who are you?
Creep! Stop! Don't even think about it!
Neyi? Adam gitti la ya. Vallahi adamı kaçırdık ya. Adam gitti ya. Dur. Uzaktan bir vuruş yapayım mı ona? Bak şimdi bak. Nerede o? Bak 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 bak.
Shit! Left fire! Affirmative!
Ah, oh shit. Aa, aa, tarıyorlar. <laughs> Kötü oldu, evet, kaçamadık. <laughs> Ben orada gizlice öldürürüm dedim ama zor, evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde oyunumuzu bitirmiş bulunmaktayız. Biliyorsunuz biraz şakasını oynadık, hani Hitman böyle oynanmaz. Benim amacım burada gerçek Hitman deneyimini V R'da oynamak nasıl oluyormuş. Ortalama bir keyif verdiğini söyleyebilirim ve baktığım kadarıyla o kadar da fazla şarj yemiyor. Beklediğimden daha az bir şarj yiyor. Onu söyleyebilirim. Performans olarak net bir yorum yapmam zor çünkü sadece kayıtta oynadım ama fena değil. Grafikler tabii çok iyi değil. Ortalama bir V R deneyimi ama şey beklemeyin. İşte Hitman'in yüzde yüz V R'laştırılmış hali. Böyle bir şey beklemeyin çünkü böyle bir şey değil bu. Hitman üçü alıp V R'a sürüklemişler. Biraz düzenleme yapmışlar. Kontroller falan, item menüsü güzel. Eğer ki Hitman'e çok aşıksanız ve böyle <laughs> silah kullanımı falan mesela güzel olmuş bak. Oha, hiç olmadı ya. Ulan tam da silah kullanımını övüyordum. Neyse, sıkıntı yok. Hatta biraz daha silah kullanalım gitmeden önce. Ne dersiniz? Bak bayağı okey yani. Ha, aynen öyle. Ee, kısacası eğer Hitman'i çok seviyorsanız <laughs> denenebilir ama bir tık pahalı geldi bana. Quest üçün içinden oynuyorum şu anda. İndirim döneminde böyle keyfine sevdiğiniz görevleri bir tur daha oynayabilirsiniz böyle bu şekilde. Ama onun dışında mükemmel diyemem. Şöyle. Amacınız silah kullanmaksa bunu yap, bunu daha güzel yapan oyunlar var. <laughs> Ama bu da bir oyundur ya bak. <laughs> Hemen tek tuşla reload. Hadi baskın. Oğlum seni öldüremedim sanıyorsun değil mi lan? Ha? Neredesin? Baskın basanındır. Baskın basanındır. Oha, ne oluyor lan? Oyun bug'a girdi. Öldürdün mü lan? Aa, öldürdüm lan. Kaçıyorum. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. <laughs> Adam adam ka- Oha, flashbang attılar lan. Oha. Şuraya gitmem lazım. Bu görevi bitireceğim. Dediğim gibi keyifli bir oyun olmuş. Daha fazla söyleyecek bir şeyim yok. Aa dur lan. Lolo. Merhaba beyler. Saygılar, sevgiler. Merhaba. Bu oyunun da bu salaklığını çok seviyorum lan. Üst katta terör estirdim şimdi böyle. Ey abi duydunuz mu bizim patron ölmüş. Öyle bir sıkıntı yaşanmış. Oluyor oluyor. Vallahi ben de üzüldüm yani. Kötü oldu. Kötü kötü, kötü olmuşuz yani. Ama arada oluyor ya. Öyle ben kaşıyım şöyle biraz hızlı koşayım da. Biraz ciğerlerim açılsın.
Oraya nasıl gideceğiz lan? Bu görevi bitireceğim ulan. Taktım. Oğlum çok keyifli ya. Böyle girip böyle geri zekalıları öldürmek çok keyifli ya. Hiç anlamıyorlar ya. Böyle birden hı diye ölü veriyorlar yani. Koştum içinde. Merhaba. Kafanıza levyeyle vurabilir miyim? Bir saniye, burada bir levye vardı. Şu levyeyi de denemek istiyorum. Tamamlayamayacağım görevi galiba ama şurada bir levye vardı ama.
About a moderate risk of catastrophic casing.
Kalkma lan. Otur lan aşağı. Otur lan. Lolo. <laughs> Kanka gör, duydun mu? Senin kardeş bayılmış olabilir. Kafana bir tane. Sakın. Ha. Ve evet arkadaşlar, görevci üzere uzman bir hitman muzla her şeyi yapabilir. <laughs> Evet arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Bir görevi bu şekilde oynamış olduk. Aslında bitirmeyi hedeflemiyordum ama böyle sardı ya, güzel. Gerçekten o şey salaklığını test etmek istiyorum. Dürüst olmak gerekirse hani tabii oyun bir şekilde çalışıyor, oynuyorsunuz, keyif falan. Immersive olarak çok böyle oyun size içine aşırı bir V R oyunmuş gibi çekmiyor ama o salaklık çok eğlenceli. İşte adamı gördün mü ensesine vur. Adamı gördün mü bo. Şöyle tabii saklanmalar falan da yapabiliyorsunuz. Benim alanım şu anda dar videoda olduğum için ama işin sonunda ben keyif aldım kesinlikle. Eğer ki çok V R delisiyseniz, Hitman delisiyseniz bence denenebilir ama bir tık pahalı geldi bana. otuz dolar çok pahalı. İndirimde falan deneyin. Özellikle iyi bir V R headsetiyle ve bilgisayara bağlanarak iyi bir performansla daha çok keyif alırsınız. Evet, o zaman şimdi benden bu kadar. I O Interactive'e tekrardan teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.